Şimdi Erzurumspor maçını seyrettim. İyi oldu. Çok sevindim. Yılmaz Hoca'yı da çok severim, Yılmaz Vural'ı. Onun sayesinde inşallah Erzurumspor düşmeyecek. Çok da sevindim yani bu maçı almakla. Şimdi Başakşehir maçı, Fener maçı, Başakşehir maçı çok daha kritik duruma geldi. Başakşehir mutlaka Fener'i yenmek zorunda. Eğer yenemezse güle güle lo olacak. Şimdi Fatih Hoca konuşamıyor. Çok konuşmak istedikleri var ama camiayı, taraftarı, Galatasaray'ı kulübünü düşündüğü için ortalık karışacak iyice. Onun için konuşmuyor. Ama ben bugün konuşacağım artık. Konuşma zamanı geldi. Bütün taraftara, bütün camiaya sesleniyorum. Ben bu yaşa geldim. Hayatımda böyle bir başkanın futbolcularına, teknik direktörüne böyle bir hakaret yaptığını ne duydum, ne işittim, ne gördüm. Böyle bir şey olamaz. Galatasaray şampiyonluğa giderken bu ne kaos, bu ne şey kardeşim ya, yapmayın Allah aşkınıza. Siz ne yapmak istiyorsunuz ya? Mustafa Hoca. Ya şaşırdın mı sen ya? Vallahi billahi akıl tutulması bu ya. Sen böyle bir konuşmayı nasıl yaparsın arkadaş? Şaşırdım, inanılacak gibi değil. İnanamadım. Vallahi inanamadım, yemin ediyorum ya. Bu camia, bu Galatasaray kulübü bunlara layık mı ya? Ne hakkınız var bu kulübü bu hale getirmeye? Şampiyonluğa giden takıma bakın ya. Her hafta bir şey. Her hafta kaos. Her hafta bir şey çıkıyor. Bunları Fatih Hoca örtmeye çalışıyor. Olmaz arkadaş. Fatih Hoca'nın da performansını düşürdünüz. Enerjisi kalmadı bunlarla uğraşmaktan. Zaten Galatasaray'ın önünü kestiler. Bir sürü hakem oyunları, bütün dalavereler. Kaos bir taraftan. Ondan sonra Covid-19 bir taraftan. Sakatlıklar bir taraftan. Bir de bu çıkıyor kardeşim. Yapmayın Allah aşkınıza ya. Sen böyle bir konuşmayı bir futbolcunun şerefini, onurunu, haysiyetini yok diye nasıl konuşuyorsun? Sen şeye de konuşuyorsun. Fatih Hoca'ya da konuşuyorsun. Fatih Hoca'ya da konuşuyorsun. Adam susuyor. Niye? Söz verdim diyor ben taraftara, camiaya söz verdiğim için bu işi sonuna kadar götürecek, susacak. Konuşmamış o. Ya kardeşim bak, şimdi dün toplantı yapmışlar. Ben diyorum ki, yönetim kurulu toplantısı yapmışlar. Ne konuşuldu çıktı meydana. Şimdi ben diyorum ki, Sayın Mustafa Cengiz kardeşim, teşekkür ederiz yaptığın hizmetlerden dolayı. Zaten rahatsızlığım var. Ailem de bu işten memnun değil. Tahmin etmiyorum ben memnun olduğunu. Kardeşim sen sağlığından dolayı çekil kenara. Şeye bağışla, bırak bu işi.
Abdurrahim kardeşime bırak bu işi seçim olana kadar, kongreye kadar bırak. O götürsün bu işi. Çekil kenara, istifa et kardeşim. Eğer Galatasaray'ın menfaatini düşünüyorsan, Galatasaray'ı seviyorum diyorsan Allah aşkına daha fazla zarar vermeyin bu takıma. Yazık günah. Bak şampiyonlar gidiyor. İkinciliği de kaybedeceğiz. Yapmayın Allah aşkınıza ya. Şampiyonluk gidiyor. İkincilik de gidecek. Vallahi hiçbiriniz oturamazsınız orada. Yapmayın. Bakın dün yönetim kurulu üyeleri Mustafa Cengiz kardeşimi istifaya davet etmişler. Mustafa Cengiz de demiş ki hayır kardeşim ben niye istifa edeceğim? Ben zaten demiş adayım. Aday olacağım demiş bir de üstelik. Vallahi yemin ediyorum Mustafa Cengiz kardeşime bak. Senin %1 bile bak, %1 bile şansın yok. %0. Seçilme şansın sıfır. Mümkün yok. Ya siz kim seni popoluyor böyle şey fişekliyor da sen koyuyorsun. Nasıl koyarsın ya? Böyle başarısız bir başkan nasıl olacak da bir daha seçilecek? Galatasaray'da örneği yok bunun arkadaş.
Ultraslan da dün res çekti.
Ha, böyle bir şey olamaz. Olmaz kardeşim, olmaz.
Teşekkür edip gitsin bıraksın demiş.
Aynen. Biz teşekkür edeceğiz ona. Yaptığı hizmetler de var. Evet ama hatalar çok, yanlışlar çok. Galatasaray'a bu hale düşüremezsiniz siz, böyle bir şeyiniz yok. Bir kere bak, Galatasaray başkanları bundan sonraki aday olacaklara, başkanlara da sesleniyorum. Şahsi egolarınızı asla Galatasaray'ın üstünde denemeye kalkmayın kardeşim. Kibrinizi bir kenara atın. Egolarınızı bir kenara atın. Tamamen Galatasaray takımını düşünerek gelin oraya. Gelecek kişiler hepsi birbirinden değerli. Metin Öztürk kardeşim var. Burak Elmas kardeşim var. Hepsi birbirinden daha değerli. Ama ekipleri, kadroları çok iyi olması lazım. Bu iş ekip kadro işi. Başkan ne kadar iyi olursa olsun, başarılı olursa olsun, ekibi kadrosu iyi değilse başarılı olamaz. Bu çok önemli. Ya orada bir sürü aslan var kardeşim, bırak. Elbet bir tanesi gelecek. Bir sürü aslan var orada. Bak Mustafa Cengiz kardeşim, sen şunu yapsaydın, şu dediğimi yapsaydın bugün vallahi farklı olacaktı. Ha kardeşim takımda var zaten. Var, takımda bir şeyler var zaten kardeşim. Takım enerjisini kaybetmiş. Şeyini de kaybetmiş. Ama ne inecektin sen, oraya inecektin. Takımın içine gelecektin. Başkan öyle yapar. Aslan çocuklarım, evlatlarım diyecektin. Yani nedir probleminiz? Derdiniz nedir? Çözeyim. Anladınız mı? Ya sizde bir şey var. Aslan evlatlarım. Ben biliyorum ki sizin şerefiniz de var, onurunuz da var, haysiyetiniz de var. Siz bu dalga geçenler onlara bir ders verin diyecektin. Ders verin. Ayağa kalkın. Şöyle hep beraber bir ayağa kalkalım, değil mi?
Çocukları şöyle destekleyecektin. Pohpohlayacaktın onları. Öyle yapma yok. Öyle bağırmayla, çağırmayla o işler olmaz arkadaş. Oynamaz o zaman futbolcu sana. Oynamaz. Sen böyle konuşuyorsun. Abdulrahimalbayrak gidiyor. Takımı topluyor. Ne yapıyor? Fotoğraf çektiriyor bak. O fotoğrafta Fatih Hoca yok. Neden yok? Adam tecrübeli. Eğer o karaya girseydi Abdurrahim Albayrak'la Fatih Hoca kumpas kurdu başkana diyeceklerdi. Hoca uyanık. Fatih Hoca girer mi öyle bir şeye? Bak toparlamaya çalışıyor. Mustafa Cengiz'le Abdurrahim'in de arası yok. Bir kere söyleyeyim onu, kopmuş bitmiş. Fatih Hoca'yla bitti gibi onun da bitmiş. Fatih Hoca konuşmuyor. Konuşursa 3 kere sallanacak ortalık. İyice karışacak. Susuyor. Niye? Galatasaray menfaati için. Ya Mustafa Hoca yapma arkadaş. Mustafa kardeşim, Mustafa Cengiz kardeşim. Galatasaray'ı seviyorsan çekil kenara. Çekil kenara bırak, Allah aşkına bırak ya. Yapmayın ya, günah. Bu takımı bu hale getiren kim ya? Kim? Bu takımda herkesin hatası. Ha Fatih Hoca'nın hatası yok mu? Var tabii ya. Fatih Hoca'nın da enerjisi düştü. 10 küsur maçta Galatasaray maçında yok. Ha, bak Fatih Hoca'nın 2 tane hatası var, onu da söyleyeyim. Birincisi asabiyet ve siniri kontrolü yapamıyor artık. Niye? Adamın psikolojisi gitti. Psikolojisi de bozuldu. Bitti. Yapamıyor. Galatasaray maçında duramıyor. 10 maçta yok. Bir de Fatih Hoca'nın hatası kendi yerine adam hazırlamadı. Oradaki yardımcıların hiçbir tanesi Fatih Hoca şunu yanlış yapıyorsun diyemez. <laughs> Hiçbiri diyemez. Öyle birisini yetiştirmedi yerine. 2 tane hatası var. İnşallah bugün bu maçı alacağız. Bakın inşallah ters tepki yapacak futbolcuların üstünde. Çünkü Abdurrahim gitti kardeşim. Futbolcularla görüştü. İnşallah muvaffak olur Abdurrahim bu konuşmasında onlarla beraber. Bu maçı mutlaka kazanmamız lazım. Ne pahasına olursa olsun. Ama ben Mustafa Cengiz'e rica ediyorum. Aslan kardeşim, lütfen Galatasaray'ın menfaati için sen bırak bu işi. Abdurrahim kardeşim bu iş kongreye kadar gitsin. Kongreye kadar yapsın, ondan sonra kongrede aklar karalar geçsin çıksın meydana. Ben rica ediyorum. Ama bu camia bu kötülüğü yapmaya kimsenin hakkı yok. Layık değil Galatasaray böyle işlere ya arkadaş. Daha önce de oluyordu bunlar ama örtbas ediliyordu. Hepsinden rica ediyorum kardeşim. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum herkese.